En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 14 Mart 2024 Perşembe, ben Ferhan Köseoğlu, günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçeceğiz. Geçmeden küçük bir hatırlatma. Tabii her gün Avrupa'nın öne çıkan gündemlerini size aktarmaya çalışıyoruz. Bir ekip arkamızda var. Onların sayesinde bu gündemleri size aktarıyoruz. Sizden de ricamız haberleri izlemeye başlarken beğenerek başlarsanız tabii bizi memnun edersiniz. Bu da bize verdiğiniz en büyük destek olur. Çok hatırlatmayı sevmiyorum ancak bazen hatırlatmakta da fayda görüyorum. Onun için kanalımıza abone olup bu yayınları da beğenmeniz bize en büyük destek. Çok güzel mesajlar alıyoruz. Bunları pratiğe de bu beğenilerle dökebiliriz. Bu hatırlatmayı da yaparak geçelim günün sıcak başlıklarına. Evet, maalesef Almanya'da grev dalgası sürüyor. Maalesef diyorum çünkü etkilenen binler var. Yine son olarak grevler havaalanlarındaydı ve yüzlerce uçuş iptal edildiği detaylara bakacağız. Diğer bir gelişme ise Almanya'da sigorta ücretleriyle ilgili. Herkesi etkileyecek bir gelişme. Sigorta ücretlerine büyük bir zam yolda. Detayları birazdan sizlerle paylaşacağız. Yine ehliyet sınavları ile ilgili bir gelişme var. Bir haberimiz var. Geçtiğimiz yıl ehliyet sınavlarında başarısızlık oranı rekor kırdı Almanya'da. Onun detaylarına da bakacağız. Yine Almanya'da berberlerle ilgili bir gelişme var. Almanya'da berberler hükümetin kıskacında, berberlere yönelik kontroller sıklaştırıldı. Son olarak geçtiğimiz yıl 1576 berbere baskın düzenlendi. Nedenleri birazdan sizinle paylaşacağız. Diğer bir gelişme ise vatandaşlık parası ile ilgili. Malum Almanya'da vatandaşlık parası ile ilgili tartışmalar sürüyor. Bununla ilgili sık sık haberler yapıyoruz. Sizlerin görüşlerini de alıyoruz. Yine bununla ilgili son bir gelişme var. Almanya'da, Alman medyasında da gündem olan bir gelişme var. Çalışmadığı sürede aldığı yardımların miktarı işe girdikten sonra aldığı ücretten fazla gelen bir vatandaşın haberi var. 180 euro işe girdikten sonra zararda olan bir vatandaşın haberi. Tabii önemli bir gelişme. Almanya'da da gündem olan bir tartışma. Onun detaylarına da bakacağız. Yine son olarak Anadolu Jet'le ilgili bir haber var. Avrupa'daki Türklerin de Türkiye ile bağlantılarını kuran Türk Hava Yolları iştirakı olan bir şirket. Anadolu Jet malum isim değiştiriyor. AJet oluyor. Bununla ilgili resmi açıklama şirketten geldi. Bilet satışları da başladı. Bunun detaylarını da sizlerle paylaşacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor.
Almanya'da grev dalgası sürüyor. Bugün grev sırası havalimanlarındaydı. Hamburg, Stuttgart, Köln ve Berlin şehirlerindeki havalimanlarının güvenlik personeli ücret artışı talebiyle greve gitti. Grev nedeniyle yüzlerce uçuş iptal olurken binlerce yolcu da mağdur oldu.
Almanya'nın Köln, Hamburg, Berlin, Stuttgart ve Karlsruhe'deki havalimanlarında güvenlik personelinin greve gitmesi nedeniyle yüzlerce uçuş iptal edildi. Alman Havalimanları Birliği grevlerden 580'i aşkın uçuşla 90 bin yolcunun etkilendiğinin tahmin edildiğini bildirdi. Berlin ve Köln'deki tüm kalkışlar iptal olurken iniş yapan uçaklar yolcu almadan tekrar kalkış yaptı. Birleşik Hizmet Sendikası daha önce bugün için tüm gün uyarı grevi çağrısında bulunmuştu. Verdi Sendikası'nın Köln yetkililerinden Özay Tarım, toplu sözleşmede 2,80 euroluk zam talep ettiklerini belirtti.
İşverenler istediğimizi karşılamak istemediği için bugün burada grev yapma mecburiyetindeyiz.
İşverenin bu talebi karşılamadığı için greve gittiklerini ifade eden Tarım, uçuşların iptal edilmesiyle grevin etkisinin görüldüğünü söyledi. Tarım, tekrar grev olup olmayacağı konusuna değinerek, bu toplu sözleşmenin gidişatına bağlı. Amacımız masada anlaşmaya varmak. İşveren zamana oynuyor. O halde mecburen baskı yapmak zorunda kalıyoruz. Baskı da grevle oluyor. Bu temel hakkımız diye konuştu.
Almanya'da sigorta ücretlerine büyük zam yolda. Sağlık sigortalarının geçtiğimiz yıl 306 milyar euro harcadığı, buna karşılık 304 milyar euroluk da bir gelir elde ettikleri açıklandı. Arada 2 milyar euroluk bir açık kaldığı kaydedilirken bunu karşılamak için sigorta şirketlerinin büyük çoğunluğunun ek aidatları yükseltme kararı aldıkları duyuruldu.
Almanya'da yeni yılla birlikte sağlık sigortalarının yaklaşık yarısı primlerini artırdı. Federal Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre toplam 45 sağlık sigortası şirketinin 1 Ocak itibariyle ek aidatlarını artırdığı bildirildi. Sadece 4 şirketin ek aidatı düşürdüğü aktarıldı. Ek aidatların yükseltilmesi özellikle çalışanların ceplerini yakından ilgilendiriyor. Yeni zamla birlikte maaşların daha büyük bir kısmı ek aidatlara aktarılacak. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre ek aidat bu yıl ortalama %1,7 olarak kaydedildi. Geçtiğimiz yıl bu oran %1,6 olarak tespit edilmişti. Yasal olarak belirlenen genel sağlık sigortası oranı ise %14,6.
Sağlık sigortası şirketlerinin bakanlığın yayınladığı verilere göre geçtiğimiz yıl 306,2 milyar euro harcadığı belirtildi. Bunun bir önceki yıla göre 14,4 milyar veya %5 daha fazla olduğu aktarıldı. Giderlere karşılık 304,4 milyar euro gelir elde edildiği aktarıldı. Buna göre şirketlerin artan maliyetlere reaksiyon göstermesi beklenen bir durum olarak görülüyordu.
Almanya'da geçtiğimiz yıl ehliyet sınavlarında başarısızlık oranı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. TÜV raporlarına göre neredeyse her iki adaydan biri teorik sınavı geçemedi. En büyük başarısızlık B ehliyeti sınavında gerçekleşti.
Almanya'da geçtiğimiz yıl ehliyet sınavlarında başarısızlık oranı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. TÜV Araç ve Hareketlilik Dairesi tarafından yayımlanan rapora göre her zamankinden daha fazla kişi teorik ehliyet sınavına katıldı fakat başarısızlık oranında da rekor bir artış yaşandı. Buna göre ülke genelinde geçen yıl her iki sürücü adayından birinin teorik sürücü ehliyet sınavında başarısız olduğu belirtildi. Bu oran %3'lük bir artışla yeni bir rekor olarak kayıtlara geçti. Tüm ehliyet kategorileri değerlendirildiğinde de yine teorik sınavlarda %42'lik bir başarısızlık oranıyla yeni bir dip noktaya ulaşıldı. Pratik sınavda ise sürücü adaylarının %30'u sınavı geçemedi. Teorik tekrar sınavlarında başarısızlık oranı ise ilk sınava kıyasla daha yüksek. Pratik sınavlarda ise tekrar sınava giren adayların %40'ı başarısız oldu. En çok sınav yapılan B sınıfı ehliyet kategorisinde teoride adayların %49'u, pratik sınavda da %42'si başarısız oldu.
Almanya'da berberlere yönelik kontroller sıkılaştırıldı. Son olarak birçok berbere kaçak işçi baskını yapıldığı ortaya çıktı. Toplamda 1576 salona baskın yapıldığı kaydedilirken yapılan baskınlar sonucu ortaya çıkan ihlallerde toplamda 89 ay hapis cezası verildi. Devletin zararının ise 1,5 milyon euro olduğu belirtiliyor.
Almanya'da berberlere yönelik kontroller sıkılaştırıldı. Almanya'da 2023 yılında ülke genelindeki kuaför ve güzellik salonlarında kaçak işçilikle bağlantılı olarak 10.504 çalışan kontrol edildi. Bu kontrollerde 1140'ı aşkın ceza davası başlatıldı. Bu kapsamda söz konusu kişiler toplamda 89 ay hapis cezasına çarptırıldı. Asgari ücret ihlalleri nedeniyle de 180 dava açıldığı belirtildi. Bunlar arasında asgari ücret düzenlemelerine ve asgari ücret yasasına uyum, katılım ve kayıt tutma yükümlülüklerine yönelik ihlaller yer alıyor.
Kontroller kapsamında toplam 1576 işverenin salonlarına baskın düzenlendi. Almanya genelinde tüm sektörlerde yaklaşık 42.600 işverene kontrol yapılırken, bunların %3'ünden biraz fazlasının kuaför ve güzellik salonlarına yönelik yapıldığı vurgulandı. Yapılan baskınlar sonucu ortaya çıkan ihlallerde toplam 89 ay hapis cezası verildi ve yaklaşık 1,5 milyon euroluk bir zararın söz konusu olduğu tespit edildi. Konuyla ilgili konuşan Alman Kuaförler Birliği Başkanı Manuel Hertelt-Dören, ülke genelinde berberlerde kaçak işçi çalıştırmanın çok yüksek seviyede olduğunu belirtti. Dören, kaçak işçi büyük mesele diye konuştu. Kontrollerin henüz istenen seviyede olmadığını, daha fazla önlemin alınmasını beklediklerini aktardı.
Almanya'da vatandaşlık parası tartışmaları ülke gündemini işgal etmeye devam ediyor. Almanya'da son olarak çalışmaya 2 sene ara verip vatandaşlık parası alan ve daha sonra yeniden işe başlayan bir kadın gündem oldu. İş bulup çalışmaya başlayan kadın tekrar işe başladıktan sonra 180 euro daha az kazanmaya başladı. Çalışmadığım sürede yardımlardan elime daha çok para geçiyordu dedi.
Almanya'da vatandaşlık parası tartışması her geçen gün büyümeye devam ediyor. Özellikle bazı durumlarda vatandaşlık parasıyla yaşayan kişilerin çalışan kişilerden daha fazla gelir elde etmesi büyük tepki topluyor. Buna son örnekse Almanya'nın başkenti Berlin'de yaşandı. Burada yaşayan 4 çocuk annesi Maren Martuk, 2 yıl işsizlik süresi boyunca vatandaşlık parasıyla geçimini sürdürürken, bunun ardından belediyede işe başladı. Martuk'un işe başlamasıyla birlikte geliri ise tam 180 euro düştü. Yaşadıklarıyla ilgili Alman kanalı ARD'ye demeç veren Maren Martuk, para için çalışmadığını yoksa işe başlayamayacağını ifade etti.
Fühlen. Und gerade wenn dann so Rentner hier sitzen, weil die Rente nicht reicht.
Yeni işinden memnun olduğunu da belirten Martuk, kazancıyla ilgili şu ifadeleri kullandı. Aslında burada evde olduğum zamana kıyasla daha az kazanıyorum. Şu an evde oturup vatandaşlık maaşı alıyor olsaydım 180 euro daha fazla kazanırdım diye vurguladı.
Geber eine Buchhaltung machte pleite.
Bununla birlikte aylık gelirini bir nebze yükseltmeyi hedeflediğini belirtti. Başvurunun kabul edilmesi durumunda aylık maaşın vatandaşlık parası alınan döneme kıyasla daha fazla olacağının da altı çizildi.
Tatsächlich auch ein bisschen gehen, ne? Weil man weiß, man ist nur zu Hause, man ist nur Hausfrau, man ist nur Mama, man macht für sich selbst ziemlich wenig und hier
Almanya'da son olarak yeni yılla birlikte vatandaşlık parasının artırıldığı duyurulmuştu. Buna göre yalnız yaşayan kişiler için 61 euro artarak 560 euroya yükseltilmişti.
Anadolu Jet Mart sonu itibariyle Türk Hava Yolları'nın %100 iştirakı olarak AJet Hava Taşımacılığı Anonim Şirketi adıyla hizmet vermeye başlıyor. AJet bilet satışlarının ise resmen başladığı duyuruldu. AJet'in seferlerinin 31 Mart'ta başlayacağı açıklandı.
Türk Hava Yolları'nın yurt içi seferlerini sağlaması için kurduğu ancak yurt dışı uçuşlarında da önemli bir pazar payı elde eden Anadolu Jet'in AJet'e dönüştürülme süreci tamamlandı. AJet yeni markasıyla bilet satışlarına başladı. AJet tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Değerli misafirlerimiz, Türk Hava Yolları'nın yeni markası AJet 31 Mart itibariyle uçuşlara başlıyor. 31 Mart ve sonrasında Anadolu Jet'e kayıtlı olan yolcularımızın AJet seferlerine aktarım işlemleri devam etmektedir denildi. Bu açıklamayla birlikte Türk Hava Yolları'nın alt markası olan Anadolu Jet'in artık AJet olarak adlandırılacağı ve 31 Mart'tan itibaren bağımsız bir şekilde seferlere başlayacağı resmen duyurulmuş oldu. 2024 yaz döneminde filosunda bulunan 95 uçakla iç hatlarda 41, dış hatlarda 52 nokta olmak üzere toplam 93 noktaya sefer icra edecek olan AJet, küresel ölçekte büyüme hedefi olarak önümüzdeki 10 yıl içerisinde 200 uçaklık filoyla toplam 44 ülkeye uçmayı planlıyor.
Evet, tabii AJet'in seferlerinin başlaması güzel. Umarız fiyatlara da yansıyan bir başlangıç olur. Anadolu Jet için yeni ismiyle AJet. Maalesef Avrupa'dan Türkiye'ye bilet ücretleri cep yakıyor. 4 kişilik bir ailenin gidiş geliş masrafları neredeyse 3000 euroyu buluyor. Maalesef bunu tabii Avrupa'da karşılamak da çok zor. Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının en çok şikayet ettiği konuların başında da bu bilet ücretleri geliyor. Umarız ilerleyen dönemde özellikle bu izin sezonu ile ilgili bilet ücretlerinde bir güncelleme yapılır. Tabii tüm şirketleri kapsayan bir talep bu, sadece Türk Hava Yolları ile ilgili de değil. Bu fiyatlarda aşağı yönlü bir gidişat olur. En azından Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarını memnun edecek. Bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.